Bu salça Haziran ayında dokuz liraymış, bugün Kasım'da kırk beş liraya yükselmiş. Yani beş ayda beş katı artmış salça. Artık insanlar yemeklerine de kullanamıyor sizin yüzünüzden. Şeker yüzde beş yüz artmış, doğalgaz yüzde üç yüz on zamlanmış, vatandaş artık kombiye dokunamaz hale geldi. Elektrik yüzde iki yüz seksen artmış, mazot yüzde iki yüz kırk zamlandı, kaşarlı pide kuşbaşılı pideyi geçti fiyat olarak. Artık bu bile vatandaşa lüks oldu. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çarşıdan, pazardan, manavdan, bakkaldan, marketten, mağazadan bir haber. Emeklinin, işçinin, memurun, çiftçinin, esnafın, öğrencinin neler çektiğini bilmeyen, A Haber'de kendi yarattığı dünya bizi kıskanıyor algısına kendisi inanan Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri ve yöneticilerine milletin halini, enflasyon karşısında nasıl ezildiğini anlatmak için söz almış bulunmaktayım. Enflasyon nedir? Paranın satın alma gücünün kaybıyla oluşan sonuç. Enflasyon özellikle alt gelir gruplarında hissedilen hayat pahalılığıdır. Peki sebep ne? Yanlış yönetim, dışa bağımlılık, ithalata yönelme. Üretim kalemlerine baktığımızda tohumda, ilaçta, gübrede, araç gereçte, makinelerde dövize bağımlılık maliyeti arttırıyor. Eskiden kendi kendine yetebilen bir ülkeyken tarımda adeta ithalat yuvasına döndük. Hani hep diyorsunuz ya C H P dönemi şu oldu, yok C H P dönemi bu oldu diye, iktidarınız boyunca o Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu fabrikaları sata sata bitiremediniz ama yerli üretimi bitirdiniz. E tabii düşmez enflasyon. Fabrika dumanı tütmeyen ülkede enflasyon da olur, pahalılık da bitmez. yüz milyon nüfusa koşar adım giden ülkemizde vatandaşın maaşı eriyor. İşsizlik zirve yapmış durumda. Millet temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor. Artık uçuyoruz, kaçıyoruz. Yok dünya bizi kıskanıyor, paravlarınız da bu millet yemiyor. Onun için şimdi de yok dünyada gıda krizi var, yok Amerika'da enflasyon yüksek, yok Avrupa'da benzin kuyrukları bitmiyor gibi argümanlara söylemeye başladınız. Bakın orta gelir grubundaki vatandaşlarımız bile artık ev, araba alamıyor. Halk yoksullaşıyor. Enflasyon için aylardır, yıllardır yok bu ay inecek, yok gelecek ay inecek dediniz durdunuz. Ama inen tek şey vatandaşın alım gücü oldu. Enflasyonu yüzde seksen beş açıkladınız fakat her şey yüzde üç yüz zamlandı. Sahi bu enflasyonu fiyat artışına göre değil de neye göre hesaplıyorsunuz? TÜİK'e ısmarlama rakamlara göre mi servis ettiriyorsunuz? Merak ediyorum. Çünkü enflasyonun yüzde seksen beş olduğuna siz bile inanmıyorsunuz. Mesela geçen yıl bir koli yumurtanın fiyatı otuz liraydı. Bu yıl altmış liranın üstüne çıkmış. Bakın burada bir salça var.
Bu salça Haziran ayında dokuz liraymış, bugün Kasım'da kırk beş liraya yükselmiş. Yani beş ayda beş katı artmış salça. Artık insanlar yemeklerine de kullanamıyor sizin yüzünüzden. Ve kömür yüzde beş yüz doksan beş artmış. Eskiden sobasına tonla kömür alan gariban bugün torbayla kömür alamaz hale gelmiş. Şeker yüzde beş yüz artmış. E tabi şeker fabrikalarını peşkeş çekmenin kazığıdır bu. Doğalgaz yüzde üç yüz on zamlanmış, vatandaş artık kombiye dokunamaz hale geldi. Elektrik yüzde iki yüz seksen artmış, milletin bir ışığı vardı, onu da söndürdünüz. Elektrik demişken bugün gelen bir fatura, seçim bölgem Afyonkarahisar, Dinar ilçesinden bir pastane işletmecisi diyor ki otuz üç bin liralık fatura gönderdiler. Ben poğaça, simit, pasta satarak bu elektrik faturasını nasıl ödeyeceğim? Bunu neye göre hesaplıyorlar? Hiç mi vicdanları yok diyor. Mazot yüzde iki yüz kırk zamlandı. Mazota gelen zam bütün maliyetleri etkiliyor. Çünkü her şey ulaşımla, taşımayla geliyor. Fakirin ekmeğine katık ettiği peynir yüzde iki yüz yirmi dokuz zamlandı. Bakın ilk defa Türkiye tarihinde kaşarlı pide kuşbaşılı pideyi geçti fiyat olarak. Artık bu bile vatandaşa lüks oldu. Dedim ya, aslında hesap ortada. Enflasyonun yüzde seksen beşin çok üzerinde olduğunu pekala siz de biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki harçtan trafik cezasına kadar yüzlerce işlem için yüzde yüz yirmi iki oranında artış yaptınız. Trafik sigortası, kasko fiyatları yüzde üç yüz dört yüz arttı. Şimdi de bu kadar artışa, hayat pahalılığına sebep olarak esnafı gösterdiniz. Küçük esnafı, manavı bitirdiniz. Kendi ellerinizle büyüttüğünüz zincir marketleri suçluyorsunuz. Bu işin tek bir sorumlusu var, o da sizsiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Ülkenin bu halde olmasının tek sebebidir.
Tamamlayın sözlerinizi.
Kırdığınız rekorlara da doymuyorsunuz bu arada. Rekorlar mı? Sefalet endeksinde rekor kırdınız. Dolarda, euroda, altında artışta rekor kırdınız. Yoksullukta, işsizlikte rekor. Benzin, mazot zammında rekor. Elektrik, doğalgaz zammında rekor. Köprü, otoyol zamlarında rekor. Vergi artışında rekor. Göçmenlerde rekor. Velhasıl yoksullaşan güzel ülkemi Avrupalıya yazlık, mülteciye Avrupa'nın giriş bileti haline getirdiniz. İnsanlar artık harcamak için değil, borç ödemek için çalışıyorlar. Ben bugünlere bakınca rahmetli Demirel'in şu sözünü daha çok anıyorum. Tencerenin götüremeyeceği iktidar yoktur demişti. Çok doğru. Mutfağın götüremeyeceği hükümet yok. Mutfağı yangın yerine dönmüş bu millet sizi sandıkta yakacak. Genel kurula saygılarımla.